Allah'ın dostlarını ölü mü zannediyorsunuz? Bismillahirrahmanirrahim. Ve la tekulu limen yuktelu fi sebilillahi emmat. Allah yolunda öldürülenlere ölü demeyin Allah buyuruyor. Bel ehyân, asıl diri onlardır. Velakin la teş'urun. Lakin sizin şuurunuz almaz bunu. Ne demek onlar diridir? Yani onlar ölmeseydiler, şehit olmasaydılar, sabah namazı kılacaklardı, ondan sonra işrak, kuşluk kılacaklardı, öğlen kılacaklardı, ikindi kılacaklardı, akşam kılacaklardı, yatsı kılacaklardı, gece namazları ne ibadet ediyorlar, edecekse sağlıklarında şehit olduktan sonra onlar hep yapmış oluyorlar. Buna ölü denir mi? Boyuna ibadeti devam ediyor. Çok var yani böyle Kur'an dolu mu müjdeler? Kur'an'ı bırakmayalım. Kadın ol, erkek ol. Âli himmet ol. Parayı veren düdüğü çalar derler. Tamam mı?